Şimdi Sayın Altıparmak 2-3 dakikada size şu CHP'ye yönelik davalar konusunu biraz konuşalım istiyorum. Şimdi komutanlar da, Komuta Kademesi ve Milli Savunma Bakanı Güler de Özgür Özel'in bu komutanları hedef alan açıklamalarından dolayı dava açıyorlar. Bugün yine bir davada da Sayın Akar'a 10 bin lira tazminat kaybetmiş Sayın Özel. Hatırlarsınız geçmişte de Kılıçdaroğlu'nun böyle bir tazminat fonu kurulmuştu bu meselelerden dolayı. CHP'de değişen bir şey olmadı mı? Yani bu söylemlerle nereye varmaya çalışıyor Sayın Özgür Özel?
Ben CHP'nin yeni bir şey söyleyebilme kabiliyetinin olmadığını düşünüyorum. Yani yeni bir şey söyleyebilme ile ilgili bir mekaniği yok. Bir hizipçilik var ve bu hizipçilik ciddi anlamda birbirlerine karşı iyi davranan ama arkasından farklı farklı düşünceler veya farklı planlarla birbirlerini yıpratmaya çalışan bir CHP tablosu var. Bu komutanlara dava veya komutanlara yönelme meselesi ise aslında Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bu yana orduyla ilgili sistematik bir yıpratma veya ordunun kendi beklentilerine cevap vermeyen bir milletin ordusu olma yolunda ilerlemesinden rahatsız olunmasına işaret ediyor. Aslında beklenen ordu ne CHP için? İşte gerektiği zaman elini masaya vurup sivilleri bir şekilde çil yavrusu gibi dağıtabilen veya onlara bir takım şeyleri hükmetmesi için bir takım hususları belirten bir ordu modeli var. Çünkü kendi siyasetini bu ordu modelinin altına yerleştirmiş bir CHP var. Aslında bütün rahatsızlığı buradan okumak gerekiyor. Yani bu bir darbe şakşakçılığı veya darbe mekaniğini harekete geçirmek değil. CHP nedir diye sorduğumuzda aslında CHP gerektiğinde ordunun siyasete müdahale edip kendisine alan açmasına müsaade eden veya böyle bir şeyi mübah gören bir siyasi mekanizma. Bu hastalık bitmedi, nüksetmiyor aslında. Kendi içerisinde var bu. Ve bu komutanlarla olan gerilim, komutanlarla olan meselenin de bu zaviyeden CHP'nin açısından değerlendirilmesi gerekiyor. Ben CHP ile ilgili çok bir ümidim olmadığı gibi bu son tartışmalar, son meselelerle birlikte CHP'nin seçmen nezdinde de özellikle yerel seçimlerde elde edilen başarının bir şekilde tersine bir rüzgar estirebilecek düzeye geldiğini net bir şekilde görüyoruz. Çünkü ortada aslında CHP'ye bir rağbet yoktu, bir refleks vardı, bir tepki vardı ve bu tepki de aslında günün sonunda neye dönüştü? Bir boş hevese, bir boş talebe dönüştü. Bunu da CHP üzerinden net bir şekilde görülüyor. Bu kavgacı üslup seçmenin istediği bir üslup değil. Daha çok yapıcı ve Türkiye'de değişim yönünde ihtiyaç varsa bununla ilgili somut adımları öneren bir muhalefet disiplini istiyor bence toplum.